Destur. Destur ya Seyyidi. Meded ya Sultanül Enbiya, meded ya Sultanül Evliya, meded ya Sultan Hazret Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Destur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tecdid-i iman edelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah bu kelime-i şehadetten bizi ayırmasın. Ve bu kelime-i şehadetin hakikatına ermeden bizi dünyadan çıkartmasın. Bir hakikat sultanının ve onun yolunu tutup saadete erenlerin haziresinde ve huzurunda bulunuyoruz. Ümidimiz odur ki bu ahiret sultanı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin manevi nazarları üzerimizde bulunsun ve bizi kendisinin kalbimize vereceği hakikatları aktarabilecek istidada ve onları anlayabilecek istidada da sizleri yetiştirsin. Söz söylemek mühim değil, söz dinlemek, söz anlamak, sözü tutmaktır mühim olan. Buraya hazır olan kimseler elbette ki buradaki bugünkü manevi sofraya davet edilmişlerdir. Sizin bereketinize biz de bu manevi olan maideden, bu sofradan istifade edelim.
Kullu emrin bi vaktihi merhun. Her iş vaktine tayin edilmiştir. Tesadüf kabilinden bir şey yoktur. Buraya bugünkü günde ki bugün mübarek ve hürmetli olan Zilhicce'nin dördüncü veyahut Hicaz'daki hesaba göre beşinci gündür. Bu mübarek ayın faziletinden Cenab-ı Allah bizleri nasip, nasipli kılsın. Ve bu mübarek ay ki menasik-i haccın yerine getirildiği aydır. Menasik-i haccı yerine getirebilmek için milyonlarca müminler oraya koşmuştur. Biz bu sultandan bu mübarek aya ve bu mübarek aydaki İslam'ın beşinci rüknü olan hac ferizasının ifası hususunda onların bereketli sözlerini dinlemeyi istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz lütfuna mazhar olan bu evliyalar bizim gibi kimseleri elbette ki ağırlarlar. Kapılarına gelenleri boş çevirmezler. Çünkü onlar Cenab-ı Hak katında hakkul hayat ve hayatun ebediye mazhar olmuşlardır. Ve Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz ilahi lütuf denizlerinden daima nasiplerini almaktadırlar. Elbette ki onlar hotgam yalnız kendi nefislerini düşünen kimseler değillerdir. Belki bütün evliyaullah Nefsi nefsi demeyi bırakıp ümmeti ümmeti diye Habib-i Ekrem'e ittiba eden kimselerdir. Vilayet sırrı ancak onlara verilir. Kendi nefsini düşünen kimselere imanın hakikatinin sırrı bile verilmez. Nerede kaldı ki vilayet sırrı takdim olunsun? Onlar kendi nefislerini Habibin ümmetleri için fedai olarak takdim eden mübarek kimselerdir. Binaenaleyh onlar her daima Habibin ümmetlerinin yardımına koşarlar ve hizmetinde bulunurlar. Çünkü Peygamber-i Zişan bütün hayatı boyunca ümmetlerinin terakkisi, ümmetlerinin şeref makamlarına yetişmeleri için cahd etmiştir. Ümmeti Muhammedi, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. <coughs> Kimlerdir? Efendimizin dünyaya teşriflerinden itibaren <coughs> Risaleti ilam ettikleri tarihten itibaren <coughs> bütün insanlar, hazırda olanlar ve <coughs> kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlar ümmeti Muhammedi'dir. İsa ümmeti, Musa ümmeti veya başka peygamberler ümmeti yoktur. Şimdi mevcut olan ümmeti Muhammedi'dir. <coughs> İster kabul etsin, ister etmesin. Kabul edenler ümmetül icabettir. Kabul etmeyenler ümmetün davettir. Davet olunurlar. İcabet etmeleri için beklenmektedir. Ve <coughs> kendilerine İsa Aleyhissalatu vesselam'ın nüzulüne kadar fırsat verilmiştir. Yani ehli kitaba Efendimizin saadetli devrinden itibaren ta İsa Aleyhisselatu Vesselam'ın gökten yere nüzulüne kadar düşünmeleri için, tekrar kitaplarına bakmaları için, tekrar bu ahir zaman peygamberinin hakkında soruşturmaları için fırsat tanınmıştır. Bütün insanlara ahir zaman peygamberine icabet etmeleri için fırsat tanınmıştır. Buyurunuz, araştırınız, tahkikat yapınız. Bu peygamber diye kendisini takdim eden zatı tahkik ediniz. Davası sabit midir? Hak mıdır? Gerçek midir? Bütün insanlık buna mükelleftir. Arayıp sormakla mükelleftir. Ta nereye kadar izin veriyor Cenab-ı Allah? İşte on dört asır tamam oldu. on beşinci asır içerisinde yürüyoruz. Peygamber haberlerine göre on beşinci asır bu ümmet hakkında nihayet asır olması mukarrerdir. Çünkü aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde kendi ümmetlerinin ömrünü de bildirmiştir. Çünkü bir peygamberin bilmesi gere- gereken ilimdendir o da. Ne kadar devam edecek ümmetleri yeryüzünde? Onu bilmeyen peygamber olmaz. O da bildirilmiştir. Tabii peygamber sözünü anlamak elbette ki irfan nuru sahiplerine aittir. Sen peygamber sözünü elbette ki anlayabilmen için marifet sahibi kimselerin verdiği manaya dinleyip anlayacaksın.
Aleyhissalatu vesselam saadetle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Elbette ki Peygamber sözünü de Besmele-i Şerifeyle söylemek bereket kazandırır, şeref kazandırır bize. Çünkü Peygamber-i Zişan'ın sözü hak kelamıdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam kırk yaşına kadar kendi kavminin içerisinde yaşadı. kırk yaşından sonra, kırk yaşına bastığı zaman peygamberliğini ilan eyledi. Çünkü kırk yaşında kendisine peygamberlik bildirildi. Ondan sonra, kırk yaşından sonra Peygamber-i Zişan'ın söylemiş olduğu her söz hakkındır. kırk yaşından itibaren her ne söz söylemiş ise hakkın kelamına tercüman olarak söylemiştir. Kendi sözü yoktur. Her sözü hak sözüdür. İleri geri şüpheli söz söyleme. Estaizu billah. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Cenab-ı Mevla bildiriyor. İlahi kasemle, ilahi yeminle Cenab-ı Hakk'a dilediğine kasem etmek onun hakkıdır. Habibin ve necmi, o yıldıza ki Habibin ezelden ebede parlayan yıldızıdır. Ona yemin ile, onu teşrif ederek Cenab-ı Hak kasem ediyor, yemin ediyor ki sizin ey Kureyş kabilesi, ey kendilerini ulu sayan kimseler, Ma dalle sahibukum ve ma gava. Sizin sahibiniz, yani sizin aranızda yetişen ve sizin pekala tanıdığınız kimse katiyen şaşırtmadı. Şaşmadı ve şaşırtmadı. Yani siz onu kırk yaşına kadar Muhammedül Emin diye tanıdınız. Onun emanetini ve sıdkı sadakatini siz yakinen bildiniz ve siz ona emin dediniz. Ne zaman ki La ilahe illallah ve Muhammedun Resulullah ezeli ve ebedi hakikatini size ilan eyledi, sizi davet eyledi o hakikati kabule. Siz dediniz ki bu olacak bir şey değildir. Bu yaşa kadar biz onu doğru saydık, emin saydık ama bu ifadesini kabul etmiyoruz. Çünkü bu bizce yolunu şaşıran, şaşıp kalan bir kimsenin sözüdür. Haşa. Böyle demeyiniz. Sizin sahibiniz, sizinle kırk yaşına kadar beraber bulunan emanetine ve sadakatına her veçhiyle şahit bulunduğunuz bu zat yolunu şaşırmış değildir. Ne de azıp başka yola düşmüştür. Onun size bildirmiş olduğu ve mâ yantiku anil heva. Siz zannetmeyiniz. O hevasından, kendi hevasından söz söylüyor. Kendi havasına uydu. Yani siz ehli hevasınız. Ey Kureyş kabilesi, ey cahiliyet kavmi, sizler cahillersiniz. Çünkü kendi hevanıza tabi olup tevhid abidesi olan Kabe-i Muazzama'yı siz içini dışını put ile doldurdunuz. Ehli heva sizsiniz. Ve sizin din olarak takdim ettiğiniz, tabi olup gittiğiniz heva yollarıdır. Yani kendi hevanızın size göstermiş olduğu yanlış yol, şaşkın yol sizin yolunuzdur.
Onun size söylemiş olduğu la ilahe illallah ezeli ebedi hakikati hevadan bir söz değildir. Ezeli ebedi hakikatin ifadesidir. Kulak veriniz. Ve o kendi havasından konuşmuyor. Ezeli ebedi hakikattan konuşuyor. Kendisinin söylediği mutlak vahiydir. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün peygamberlerine ezeli ebedi hakikati, tevhidi ilam etmek üzere kendilerini seçtiği ve tayin etmiş olduğu enbiyasına, peygamberlerine göndermiş olduğu namusu ekber ile bildirmiş olduğu vahiydir, mutlak vahiydir ona gelen. Bu söz üzerine وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى kavli şerifini azimet ehli bütün ulemâ-i izam Peygamber-i Zişan'ın bütün sözlerine şamil tutup onun her sözü mutlak vahiydir. Lafzıyla gelen, gelen Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Ötekilerini Cenab-ı Mevla ona talim edip Kur'an-ı Azimüşşan'ın manasını vermek üzere konuşmuştur Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam. yirmi üç senede gelen Kur'an-ı Azimüşşan'ın manasını, manalarını kim öğretiyor? Kim öğretiyor? Peygamber-i Zişan'a Kur'an-ı Azimüşşan'ın manalarını Cenab-ı Hak öğretiyor. Estağfirullah. Er-Rahman allemel Kur'an. Binaenaleyh Peygamber-i Zişan'ın yirmi üç senedeki bütün konuştukları hepsi Kur'an-ı Azimüşşan'ın tefsiri babında, onun manaları üzerine oldu. Binaenaleyh her sözü Peygamber-i Zişan'ın bir ayete mutabık, bir ayetin manasına dairdir. Kaç bin hadis, kaç yüz bin hadis, kaç milyon hadisi var Peygamber-i Zişan'ın. Şimdi bu zamanda şaşkın kimseler çıktı. Peygamber hadislerini azaltıp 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 parmaklarla sayacak kadar hadisi endirmişler. Öyle şaşkın Yahudiler de çıkmıştır. Peygamber hadisini inkar eden Yahudidir.
İnsan görünüşü olmasa da içinden Yahudi çıkar. yirmi üç sene Peygamber aleyhissalatü vesselam on beş hadis mi söyledi? Yoksa karşısında duran adamlar hep sağır mıydı? Estağfirullah. yirmi üç senede ne konuştu Peygamber? Yoksa o peygambere aleyhissalatü vesselama Zekeriya peygambere emrolunduğu gibi e, sükut orucu mu farz olmuştu konuşmasın diye? yirmi üç senede konuştuğunu karşısındaki sahabeler zapt etmiştir.